Arkadaşlar o Selim'i bulacağız arkadaşlar. Selim benim labirentim bitti.
Aa! Kim yaptı ya?
Bitti Selim. Bitti.
Hayır abi, birisi benim gibi patlattı.
Geliyorum Selim.
Açın diyor.
Selim bitti.
Dur abi, eşyalarımı açıyorum şüphe.
Geliyorum.
Geliyorum ben de abi.
Arkadaşlar. Evet. Eşyalarımı açalım.
Geldim.
İlk önce benim yerime gel. Şu düşeyim ya.
Sende neden suç var?
Sen oraları takma Selim'cim, takma ya. Boş ver ya. Boş ver, boş ver, boş ver.
Bunlar ne lan?
Boş ver.
Bunlar ne lan?
Oğlum patlattılar dedim ya. Gel gel. Sen boş ver, gel gel. Labirentime bak. Boş ver.
Hemen giriyorum.
Boş ver. Kaç aslında o patlatmıştı. Hadi gel gel bul. Hadi gel arayalım.
Nereden gidiyoruz? Buradan. Buradan gidiyoruz.
<laughs> Sen kendin bul.
Olmadı. Buradan şuraya girip, şuraya girip.
Dur Selim. Arkadaşlar şu an Selim'i izliyoruz.
Ananı avradım.
Selim Selim. Selim sana bir yol. Bak burası.
Nereye? Görmüyorum şimdi.
Bak havaya bak.
Ulan sen nasıl uçuyorsun? Ben havaya
Seni izliyorum ya Selim, hadi gel.
Nereye
Hadi bul.
Şura.
Evet, oraya.
Bura nere? Aşağı indik.
Evet ve bitti.
Yalnız bu ne kadar gerizekalıcaydı. Şimdi sen benim kime gel.
Geliyorum. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen.
Birisi benim yerime patlattı.
Mahmut oğlum bu ne ya? Hadi bakayım labirent.
Abi benim labirentim vardı da. Yanlışlıkla plakaya dokundum. TNT koymuştum, patlatacaktım şimdi.
O zaman arkadaşlar her şeyi ortaya çıkartalım birazdan.
Ama abi seninki hile gibi. Ben patlatacağım.
O zaman Selim. Dur. Başından beri ben seni trollüyordum. Arkadaşlar kaç kaç kaç.
Ben senin yerine patlatıyorum abi.
Aa, gidiyor.
Patlatıyorum.
O zaman arkadaşlar Cerenimo. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman Cerenimo. Sonunda arkadaşlar.